Muhterem müminler, kalbinde ilahi bir nur taşıyan her Müslüman kesinlikle bilmelidir ki, şanlı dinimiz İslam'a göre, imandan sonra gelen en büyük ibadet hiç şüphesiz namazdır. Namaz dinin direği, her hayrın anahtarı Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, in gözünün nuru ve müminin miracıdır. Dindar olmanın ve dinde olgunlaşmanın en açık ölçüsü de yine namazdır. Namaz kılmadan, dindar olmak ve dinde olgunlaşmak mümkün değildir. Namaz, baki olan Allah Azimüşşan ile fani olan insan arasında ilahi bir bağdır. Müslüman için bu bağı koparmak kadar korkunç bir tehlike düşünülemez. İslam'ın beş şartından biri olan namaz, Miraç gecesinde farz kılınmıştır. Farziyeti, kitap, sünnet ve icma ile sabittir. İnkar etmek küfürdür. İnkar etmeyip de namaz kılmayan bir Müslüman günahkardır. Böyle bir Müslüman, İslam hukuku nazarında suçlu olduğundan, Hanefi mezhebine göre, tevbe edip namaza başlayıncaya kadar hapse mahkum edilir. Aziz müminler, namazın farz oluşu ile ilgili, Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i celile vardır. Bunlardan birisinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmuştur: şüphesiz namaz, müminler üzerine vakitleri belli bir farz olmuştur. Şanı yüce olan Allah'ımız, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa aleyhisselamın kıssasını anlatırken şöyle buyururlar: şüphesiz ben Allah'ım. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl. Sevgili Peygamberimiz, Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ise hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır: kulun, kıyamet gününde, hesabı ilk önce sorulacak olan ameli namazdır. Eğer namazı dürüst çıkarsa, felah bulmuş ve kazanmıştır. Eğer namazı düzgün çıkmazsa kaybetmiştir. Farz namazları eksik çıktığında aziz ve celil olan Allah, bakınız, kulumun nafile namazı var mıdır, der. Farz namazdan eksik olanlar, nafile namazlarla tamamlanır. Diğer amelleri de bu şekilde muhasebe edilir. Şerefli müminler, o halde, Müslümanım diyen herkes, namaz kılmak mecburiyetindedir. Namaz, Allah'a yöneliştir. Namaz, Allah'a yalvarıştır. Namaz, kulun Allah'a yaklaşmasıdır. Zira kulun Allah'a en yakın olduğu an, secde halidir. Namaz, bir Müslümanın, günde beş defa Allah'ın büyüklüğünü idrak etmesidir. Bu bakımdan namaz Allahu Azimüşşan'a tam bir teslimiyetle, huşu ve tevazu içinde kılınmalıdır. Yüce Mevlamızı arzulayarak, onun büyüklüğü ve kudreti karşısında ürpererek, kalbimizi ve bütün varlığımızı yalnız ona bağlayarak, adap ve erkanına riayet edilerek kılınmalıdır. Böyle kılınan namazdır ki, sahibini ruhen olgunlaştırır. Yüce Rabbimiz, şerefli kitabımız Kur'an-ı Kerim'de, namazlarını huşu ile kılan müminlerin kurtuluşa ereceğini haber vermiştir. Muhakkak müminler felah bulmuştur.
O müminlerdir ki, namazlarında huşu sahibidirler. O halde kurtuluş için namazda huşu şarttır. Huşu, imanın özü, namazın ruhudur. Huşu, namazda dünya ile alakayı kesip, bütün varlığımızla Allah'a yönelmektir. Allah'ın büyüklüğü karşısında kendi aczimizi idrak etmektir. Bu hususla ilgili olarak, sevgili Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır: ömrüne, hevasına, hısım ve akrabasına veda eden ve Allah'a teveccüh eden kimse gibi namaz kıl. Onu görüyormuşsun gibi Allah'a kulluk et. Sen onu görmüyorsan da, şüphesiz o seni görüyor. Muhterem müminler, sevgili Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır: sahibini dine, edebe uygun olmayan şeylerden ve fenalıktan alıkoymayan namaz, Allah'tan uzak olmaktan başka bir şeyi artırmaz. Bu hadisi şerif büyük bir tehlikeyi haber vermektedir. Demek ki kıldığımız namazlar bizi kötülüklerden uzaklaştırmıyorsa, Allah'a yaklaştırması da mümkün olmamaktadır. O halde, namazlarımız huşu ile kılındığı zaman bizi maddeten ve manen olgunlaştıracak, saadete erdirecektir. Bunun içindir ki, Allah dostları, kıldıkları her namazı, hayatlarının son namazı gibi kılmaya çalışmışlar ve dünya işlerini namazlarına ortak etmemişlerdir. Said bin Muaz, radıyallahu anhü, diyor ki hiçbir namaz kılmadım ki, onda dünya işinden bir şey aklımdan geçtiyse, hemen ondan vazgeçip, o namazı yeniden kıldım. Müslim İbni Yesar Hazretleri, Basra'da camide namaz kılarken, caminin bir tarafı yıkılmış ve dışarıdaki insanlar büyük gürültüyü duyup koştukları halde, o ancak selam verdikten sonra durumun farkına varmıştır. O halde, ey müminler, Allahu Azimüşşan'ın kesin emri olan ve dinin temeli bulunan namazlarımızı muntazam kılalım. Namazlarımızda huşu ile Allah'a yönelelim. Gönüllerimizi namazla aydınlatalım. Alınlarımızı secde izleriyle nurlandıralım. Çoluk çocuğumuza da namaz kılmayı öğretelim. Namaz kılmadan olgun mümin olmayacağımızı bilelim. Unutmayalım ki, dünya ve ahiret saadeti, halis bir kalple Allah'a kulluk edenlerindir.